Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Başlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Şşş. Oğlum pezevenk. Manyak karı ya. Polisler gelmeden kaçalım arkadaşlar. Hah, araba buldum. Araba buldum. Araba hemen. Simon'un yanına gidelim. Geldik. Hadi bakalım. Bir sağ bir sol. Bunayla arka kapıdan mı giriyoruz ya? Şuraya park edeyim arabamı. Of. Zaten bu araba benim değil arkadaşlar. Ondan vurdum. <laughs> Vururum lan seni. Vururum lan. Ha, buradan girilmiyor. Ön taraftan gireceğiz. Geliyorum lan. Ayık olun. En son Jimmy ile falan görüşmüştük ya. Dur bakayım, buraya geldim. Evet. Premium Deluxe Motorsport. Bunun için like atın canlar.
You're a racist. What? What? You don't like me because you think that I am an Arab.
Ne oluyor oğlum? Ne? Beni sevmiyorsun çünkü Arap olduğumu düşünüyorsun.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait.
That boy.
Oh, wait, I, I...
I am his mentor. I am so proud of you.
Seninle gurur duyuyorum.
What do you mean, mentor?
Yalan söyleme.
Don't worry about that.
Bu konuyu kafana takma.
Okay, so what you got for me?
Pekala, ne iş yapacağım şimdi?
James DeSanta. Some kid.
De Santa çocuk ödemeyi yapmakta gecikti.
He is already late on his payments, and I have more than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Yani ne demek? Misli misli alabiliriz. Oğlum bu Jimmy'den bahsediyor manyak.
Just go and get it. The house is on, um, Hampstead, uh, off Eclipse.
Michael'ın oğlundan. Kafayı mı yedin sen ya? Oğlum bizi kandıramazsın.
It's an S U V, huh? Some rock forty.
Akıllı ol, ayık ol.
I got you, don't worry about it.
Michael'ın oğluna tuzak kuracağız herhalde.
So good to see you, my boy.
Bakalım.
Hey, good.
Hemen bir araba bulayım. Ne yapayım? Çık lan! Önümden çık. Seni var ya döverim bak. Hangi arabayı alayım? Bu eski kasa. Kızın. Sen biraz yürü. Baktım biraz kilo almış, hemen indirdim arkadaşlar. Bayan dedim zayıf olacak.
Hey, look out for fools like me.
Artık sedye ile gider o. Oğlum yine kalktı lan. Gördünüz arkadaşlar, hemen bir baktım arkaya, kalktı yine. Oo, araba eski meski ama gidiyor. Düz gidiyoruz. Devam et. Akıllı olun lan. Arada sıkıyorum, korksunlar arkadaşlar benden. İyi döndük yine. Tabii bu arabaya göre iyi döndük. O veletten arabayı alacaksın.
And then we talk. Insurance papers.
Oğlum Lamar manyağı bütün suçu bana atmış. Motoru alıp gitmişti ya. Manyak. Suçu bana attı ya. Gördünüz arkadaşlar, benim suçum yok. Lamar ibnesi araba, motoru aldı götürdü. Benim ne suçum var ya bu işte. Hayır, bilerek vururum ben de. Oğlum bu araba ne biçimmiş lan? Kız bak, arabanı alırım. Oo, güzel arabalar var. Buraya gizlice mi gireceğiz?
Eve girmenin bir yolunu bul. Tamam, bulayım. Evet. Gizlice gireceğiz inşallah. Çılgın. Geliyorum. He, arabanın üstüne çık diyor. Hemen çıkalım.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive...
Sikimin homosu sen öldün. Baba kocaman şeyin oldun. Ne alaka lan? Jimmy bana şırlık dedi. Ne yaşanıyor oğlum burada?
Tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
Saldırmaya korkutma, korkutamaz. Arabayı geri al. Bak bak o manyak burada. <laughs> Jimmy manyağı.
I don't care if you're twelve. I'll...
Seni uğursuz seni.
Holy... Ooh, ouch, Raperino.
Oo, buna ne diyor?
Oh my God, seriously? My brother is such a homo.
Cidden kardeşim tam bir homo.
I think he has a medical problem.
Evet, onun sağlık problemi olduğunu düşünüyorum.
Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Onun problemi teşhis. Daha fazla.
New coach.
Oo. Siz hayırdır lan?
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
Bak bak bak. Bunlar şimdiden başlamış.
You're a great student. Now just loosen up those hips.
Amanda'ya bak.
Okay, like this?
Oo.
Yeah, loosen them up. There you go.
Gördünüz arkadaşlar.
Follow through.
Bunlar şimdiden başladı aldatmaya.
Oh, okay. I think I'm getting it.
Vay. Tenis hocasına bak şerefsiz. Bak bak neler yapıyor.
Ooh, okay, Amanda. Now just follow through.
Amanda ya Amanda. Bunu direkt öldürsen ne olur ki? Bir şey olur mu?
Great hips. You know that? Follow through.
Yeah, I could get used to this. <laughs>
Sizi manyaklar sizi.
Oh.
Oğlum seni söyleyeceğim.
Excellent. Yes. Now slide your hips slow and sit into it right here.
Gidiyorum.
No, right here.
Bakalım. Gidiyoruz işte. Kaçma zamanı gelmişti arkadaşlar. Daha fazla durmanın anlamı yok. Oğlum arabayı direkt vurduk ya.
I don't believe it.
Tamam, arabayı aldık. Simon arabayı aldım, geliyorum.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
E Eymen yok arkadaşlar. Eymensiz video çekiyoruz bugün.
I'm coming back. Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Eymen yok. Eymen yok. Eymensiz. Gizli, gizli çekiyoruz. Ulan Eymen sen burada mısın? Lan Eymen geldi.
A nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Ve Eymen geldi.
Uh, don't look around. You just keep driving.
Oo.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Michael arabada.
Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Eymen sen yoktun ya. Nereden çıktın?
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really Works.
Eymen hoş geldin.
Who gives you the slip?
Eymen söylemedin ama abone olsunlar diye.
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Abone olmayı unutmayın.
So this businessman, he look legit to you?
Evet.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Bildiğini açın.
Don't worry.
Bildiğini de açın.
Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Eğer videomuza gelen ilk siz olursun.
Hey, man, it's just up here.
Evet. Abone olun, zili açın.
Okay.
İlk gelen siz olursunuz değil mi Eymen?
Stop the car. Pull up.
Hadi bakalım.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Evet burası.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast.
Ama ne yapıyor?
Camdan tam içeriye gir hızlıca.
Or I'll put two rounds in the back of your skull.
Yoksa kafana iki kurşun sıkarım.
Do it myself.
Ha?
Michael'a baksana. Michael Franklin'i rehin almış.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Çektik fotoğrafını Michael'ın.
Man, fuck my life, man.
Değil.
Fuck.
Kaçış yok.
Değil.
Galeri camından içeri gir.
Do it.
Huhu, girdik içeriye. İşte biz geldik.
Franklin!
Simon.
What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
Bay Simon akıllı ol. E, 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 <laughs> e, e, Eymen'in kardeşi geldi.
I always trump big for a job well done. Get out of here, kid. You motherfucker!
Ne? Ha, gelmiyor, gelmiyor.
See now, you've pissed me off.
Gelmiyor. Ya.
You think you could take me for a ride?
Ha, gelmek istemiyorum.
You recognize this car?
Bak gelmek istemiyorum.
Tamam. Evet, Michael e, modunu da açtık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere canlar. Allah'a emanetsiniz.